Selamun aleyküm dostlar. Kuşlarımızı çıkarttık. Dostlar bugün bu yavruları besleyeceğiz. Çok aç kalmışlar. Ana baba bakmıyor fazla. Şu şekilde göstereyim. Mamamızı hazırladık. Şu şekilde. Gel bakalım. Dur baba, dur baba, dur baba. Evet arkadaşlar, görün böyle yavrularımız. Biraz da buna verelim. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, nereye? Arap yavruları da getirelim.
Şu şekilde kamerayı ayarlayalım kendimize. Evet arkadaşlar. Gel. Gel, gel, gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Şu şekilde arkadaşlar yavrumuz mamayı yiyor bakın. Gel bakalım Arap. Sen de al koçum. Dur, dur. Gel, gel, gel. Sok, sok kafayı da ye, sok kafayı da ye, sok kafayı da ye. Aç kalmayın, aç kalmayın, aç kalmayın. Gel bakalım Arap. Gel koç gel. Gelin koçlarım, gelin koçlarım. Gel. Dur, dur, dur. Gel oğlum. Üzme işte beni, gel. Sok kafayı şuraya. Bak işte. Aç kalacaksın. Aç kalmak mı istiyorsun? Şimdi bunları arkadaşlar bir de antibiyotikli su vereceğim. Ağızlarına damlatacağım. Onu da gösteririm şimdi size. Ay maşallah. Karnınız doydu tabi, ses çıkartmazsınız. Gel. Var mı ağızda yara bere? Yok.
Sen gel biraz daha iyi gel. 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 Sok kafayı. Sok. Sok kafayı sok. Gel. Sok kafayı gel. Doydunuz mu? Şimdi antibiyotik suyunu da getireyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde bir şişe. Bu şişenin içinde antibiyotikli suyumuz var. Yavruların ağzına şu şekilde enjekte edeceğim. Şu şekilde görün. Gel bakalım. Ya Allah bismillah. Aferin beyaz. Aferin kızım. Şu şekilde. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Arap yavrularımıza da verelim antibiyotik. Şu şekilde alıyor arkadaşlar. 1,5 milim. Bu çok güzel oldu. Kuşlar için. Heh. Allah'tan kaldı. Antibiyotiği döktü böyle. Gel bakalım Arap gel. Aç. Aç kakayı, aç kakayı, aç kakayı. Heh. Bu şekilde. Arkadaşlar bugün de size bir konudan bahsedeceğim. Bu şekilde yavrularımızı doyurduk Allah'ın izniyle. Şu şekilde mamamız çok az kaldı. Yavruların bursaklarını doyurduk iyice. Bakın şu şekilde. Beyaz da sefere geldi. Şimdi arkadaşlar bakıcı diye adlandırdığımız posta güvercini, kumru, ondan sonra baska diye adlandırdığımız kuşlara yumurta çekiyorsunuz. Yavruya baksın diye. Daha iyi yavruya bakıyor. Tamam eyvallah. Bu güvercinler normal güvercinlerden daha hızlı yem tüketir. Daha hızlı yem yer. Fakat bu güvercinleri şimdi işte benim güvercinlerim için örnek vereyim. Şu şekilde kümeste önüne yem korsanız yavruya bakar, yavruya kusar. Şimdi bu şekilde kapalı kümeslerde ne kadar da yavru çekseniz istediğiniz o verim hani posta güvercinlerinde çok zor. Neden? Onun nedenini söyleyeyim. Posta güvercinleri, ondan sonra kumrular, buna benzer işte bakıcı diye adlandırdığımız kuşlar, altına yumurta sürdüğümüz kuşlar arkadaşlar damda yetişen kuşlar arkadaşlar. Damda yetiştikleri için bu kuşlar hani dam şu şekilde Arap yavrusuna kusmaya geldi. Arap yavrunun birini koyduk. Damda yetiştikleri için dam gibi çatı aralarında böyle bu kuşlar kilometrelerce uçar, gezer, tozar. Gezip karınlarını doyurduktan sonra gelip ondan sonra yavruya kusarlar. Şu şekilde diğer yavrumuzu da koyalım. Arap yavrumuzu gir. Gir, gir yavru ceylan, gir yavru ceylan. Ondan sonra bu kuşlar dolaşır gelir, çatı arasında bakar. Mesela ben kendi arkadaşlarımdan örnek vereyim. Kendi evlerinin çatılarında şeyler var. Nasıl söyleyeyim? Yabani güvercinler. O yabani güvercinlerin altındaki yumurtalara kendi kuşlarının yumurtalarını çekiyorlar. Yavruların bir maşallahı var arkadaşlar. 10 numara. Çok güzel bakıyorlar. Çok güzel baktıkları için de o güvercinler hani o şekilde daha güzel yavru büyütüyor. Ama hani biz normal söyleyelim. Zor yani arkadaşlar. Şu şekilde yavrular yerine takdim ettim arkadaşlar. Şu şekilde görünüyor mu? Şu şekilde görünüyor. Arap yavrular da orada. Anne ve babalar da şu anda yavrularına kusmaya gittiler. Şu kirlimizi de tekten kaldıralım. Bu da uçsun bir. Yürü kızım. Kalk. Kalk. Pist. Kalk. Kalk kızım. Evet arkadaşlar. Kirliyle beyaz uçuyor şu anda. Onlar uça dursun.
Evet arkadaşlar, yavrularımızın karnını doyurduk. Posta güvercinleri ile ilgili bilgiyi de paylaştım. Yani posta güvercinleri hakkındaki bilgiyi tekrarlayalım. Şu şekilde. Posta güvercinlerimiz arkadaşlar, bakıcı diye adlandırdığımız posta güvercini. Ondan sonra işte baskalar, ondan sonra Sivas kumruları. Bu güvercinler normal güvercinlerden daha hızlı yem yer. Daha çabuk yavruya kusar ve yavruya sağlam bakar. Fakat kapalı kümeslerde güvercinin önüne ne tür yem verirseniz verin. Buğday verin, arpa verin, işte ne bileyim karışık yem verin. Kirli bu arada sefere geldi. Aferin kızım. Ondan sonra şimdi kümesinizde verdiğiniz yem kadar kusar posta güvercini de, bakıcı diye adlandırdığımız güvercinler. Bu güvercinler <clears throat> ana babası da aynı şekilde bakıyor arkadaşlar. Bakın yiyorlar, yeşillik yiyorlar. İşte gidip benim köşedeki duvarın oradan gerekli kalsiyumu, vitamini alıyorlar. Hani bu şekilde besleniyorlar. Fakat hani ne kadar ana baba da baksa posta güvercini kadar bakamıyor. Ama kapalı kümeslerde gerekli bakımı o hayvanlar da yapamıyor. Bunun nedeni o güvercinler kilometrelerce yol gider, gezer, tozar. Kendi hani kursaklarını ağzına kadar doyurup gelip ondan sonra yavruya bakar. Siz gerekli yem takviyesini vermediğiniz sürece istediğiniz verimi alamazsınız o güvercinlerden. Yani onu da burada paylaşayım. Yavruya kusan kuşlarımız da şu şekilde ağızları ıslanmış bakın arkadaşlar. Az önce baktığım yavrular. Zaten Araplar Araplarımın yavrusu. Şu şekilde oğlumuzu da gösterelim. Bakın görüyor musunuz? Ağız kenarını ıslak, yırtık şeklini. Şu şekilde şuraya oturalım. Çekelim güvercinleri. Akşam vaktinde geldim arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Destek verin. Desteklerinizle büyüyelim arkadaşlar. İzleyip takip edin. Takipte kalın. Like atın. Yorum atın. Beğenmediğiniz yerleri söyleyin. Kendimizi düzeltelim.
Yani bilmediğimiz, tabii bizim de bir ton bilgi var. İzliyoruz, öğreniyoruz. Yalan yanlış uyguluyoruz. Biz de millete bir şekilde bir şeyler öğretirsek ne mutlu bize diye bu yola başvurduk. Şu şekilde kirli geliyor arkadaşlar. Bakın kapattı. Hadi kızım yap seferini. Yapmadı. Limon sarıyı kaybettim arkadaşlar bu arada. Bayramın son günü geldiydim. Hafif tatlı bir rüzgar vardı. İyice kendine gelmişti güvercinimiz. Bir uçurayım dedim. Bir kanatlansın, esnesin dedim. O da sağ olsun. Şu taraftaki, şöyle göstereyim elimle. Bu taraftaki dağın bu tarafına doğru, yamacına doğru gitti. Kovaladım. Bayağı bir peşinden gittim. Yakalayamadım. Uçtu gitti. Ondan sonra derede bir yere çöktü ama yakalayamadım. Ondan sonra akşamda da dumanlı perçemimizi de kaybettik. Aynı akşam. Güvercinlerimizin yeşillik keyfi arkadaşlar. Bakın. Yavrulu kuşlar. Az önceki Araplar şu iki Arabımın yavrusu arkadaşlar. Kirli bu arada sefere geldi. Aferin kızım. Diğeri de o diğer dumanlı ve kirli yavru da babaları şu kirli. Anneleri de hemen beyazın önündeki dumanlı arkadaşlar. Şu şekilde parmağımla göstereyim. Şu. Bakın arkadaşlar kapattı geliyor mermi gibi. Ama oyuna gelmiyor tabi. Bazen böyle yapıyor. Şu şekilde kendime de bir masa yaptım arkadaşlar.
Yuvarlak kablo makarası bu. Güzel oldu bana da tezgah. Bunu boyayacağım inşallah. Ramazan bitti. Ağzımız açıldı. Bundan sonra bahçe işlerine devam inşallah. Kaldığımız yerden. Ramazan'dayken çok bir şey yapamıyorduk. Gel. Gel. Gel kızım gel. Şu şekilde de çok güzel bir manzara olmuş arkadaşlar. Güneş bina olmasa harika bir manzara yakalayacağız ama şu şekilde kirli geliyor sefere. Gel kızım, gel kızım, gel. Bu şekilde yem kutusunu sallayınca benim kuşlar yeme geliyor. Şimdi karınları doydu ya. Yeme bile bakmıyorlar vallahi.
Aferin. Aferin sana. Böyle yap, aferin al. Bozla beyaz da tekrar yumurtlayacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Yavruları öldü. İyi bakamadılar. Zaten boz daha genç. Hani ne derler, yavru nedir pek bilmediği için. İkincisi inşallah büyür. Biraz şu yavrumuz kırgın arkadaşlar. Dumanlı. Biraz düşünüyor. Antibiyotiğini verdim. Hatırlarsanız gök yavrum da öyleydi. Şu şekilde. Takkalı gökle beyazın yavrusu. Şimdi canavar gibi maşallah. Yavaş yavaş şu dumanlı yavruyla boz dumanlı kirli yavruyu kovalayacağız. Arabı kovalıyoruz zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu burada sonlandıralım.